Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üst koridorda eee, farklı bir deneyim, farklı bir düşünceyle beraber teemo oynayacağız. Bakalım, ilk defa oynuyorum diyebilirim. Hani çok oynadığım bir karakter değil.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Beraber oynayıp göreceğiz. Bakalım nasıl bir maç çıkacak ortaya. Hep birlikte oyuna geçelim.
Minyonlar harekete geçti.
Bandle izcileri hep hazırlıklıdır. Sürpriz! Biraz yardıma ihtiyacın var sanki.
Yani ilginç gerçekten. Ben ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Yani normalde üst benim ama arkadaş koridordan çıkmıyor.
İlk kan döküldü.
doksan bir numaralı Bandle izcisi kuralı. Önce sen davran. Ha! İzci kuralı yüz elli bir.
İlginç. Yani hala
Yolcular geçitlere bayılır.
niye böyle şey yaptığını anlamadım.
Gözlüğüm nerede ya? Ah, <laughs> kafamdaymış. <laughs> Aa, Vex, birazcık da gülümsesen ne olur?
Bakalım yani nasıl destek.
Bir rakip katledildi.
Teemo destek. Teemo destek de olmaz ki ama yani ne bileyim.
Bandle izcileri her zaman en iyi olmak ister.
Bir yandan da şeye bakalım. Ee, saniye kadar. Tamam. Ee, saniye soruları. Hmm. Biz E kulübü.
Son ki sessiz Üç, dört, sessiz. Gölgeleri def et. Orada kal. Tüm yollar Bandle şehrine çıkar. Parılda. Dünyada görecek yerler bitmiyor. Bence yap.
İlginç yani teemo destek oluyor mu arkadaşlar? Ben de şimdi bilmiyorum. Te-, destek Teemo'da oynanmaz diye biliyorum ama yani saçma sapan bir şey yapıyorum şu an, farkındayım.
Bandle izcileri herkesin dostu.
Neyse, olduğu kadar.
Takımından biri katledildi.
Dikkat çekme.
Bakalım ne olacak.
Bazen geri adım atmak gerekir.
Takımından biri katledildi.
De bana. Bir ara tekrar oynayalım.
Hadi.
Bir rakip katledildi.
on numara. Gerçekten on numara. on numara. Helal olsun kardeşim. Helal olsun. Biz hemen dönüşümüzü atalım. Fazla beklemeyelim.
Açık havaya bayılıyorum.
Sıkıntı yaşamayalım burada. Şu eşyayı bir an önce bitirmek istiyorum.
Bir rakip katledildi.
Hemen şuradan şunu, buradan da bunu. Bir tane de pot alayım. Pot çünkü lazım oluyor. Koridorda uzun süre kalabilmek için en önemli şeylerden bir tanesi pot. Vallahi arkadaşlar ben hala şaşkınım. Şimdi teemo destek yani oynayamıyor ama oynuyor mu ki? Tamam, hemen hemen biraz hızlanalım.
Numaralı kural. Her günü bir macera gibi yaşa.
W basalım.
Takımından biri katledildi.
Ah be kardeşim ya niye böyle bir şey yaptın ki?
Nişan al. Parılda.
Aman aman şurada
Kendime bir rozet.
burada bir şey yapmayalım da anlamıyorum. Pantheon tekrardan geldi. Çok riskli yerlerde gözüküyor ama.
Yabancılar henüz tanışmadığın arkadaşlardır.
Buraya acaba böyle totem koysak şey olur mu? Şuraya koysak görmez belki. Harbiden de görmedi ama aman.
Kamp yapmayı çok seviyorum.
Bir rakip katledildi.
Korkarım.
Hadi bakalım.
Aman kaçabileceğiz mi? Kaç kaç kaç.
Bugün güzel geçecek. Hissedebiliyorum.
Bir tane şey yapalım.
Bastığın yere dikkat. Orada kal. Gölgeleri defet.
Sıkı sıkı sıkı.
Bir rakip katledildi.
Hiçbir şey göremeyecekler.
Ay kaç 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 kaç. Buraya gelse aslında.
Demacia.
Bir rakip katledildi.
Sıra bende. İşçi ruhu ölmez.
Ay. Alır ama orada. Alır. Alır alır alır. Aldı. Helal. Helal kardeşim. Güzel. Öldük ama yaptı yani. Kafi. Ee,
Görev ne kadar zor olursa olsun asla pes etmem.
yok.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
Yakaladım. Biraz yavaşlamaları gerek.
Reis biraz daha hasar çıkartabilsen, şöyle şeyler yapabilsen çok daha iyi olacak ama.
Her maceracı dinleneceği zamanı bilmeli.
Hadi gel be. Gel be.
Düştü mü? Yemedi. Hadi.
Bir rakibi katledildi.
On numara. Bir an korktum.
Bir rakip katledildi.
Hasar çıkartınca dedim ölüyorum galiba.
Yo, yoruldun mu?
Şuradan da şunu. Hemen şuraya kuleye birazcık şöyle. Azıcık ondan, azıcık bundan. Azıcık şundan. Az da bundan.
Aman patlamasın. <laughs>
Aman ölmeyelim de hemen kaçalım.
Buraya kadar.
Allah reis.
Bir rakip katledildi.
Böyle kaçalım şu tarafa doğru da. Şuraya dönüş atalım.
Ah, hemen döneceğim. Acil durum şekerlemelerimi unutmuşum.
Nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. <gasps> Aman. Aman.
Ah, doğanın sesleri. Bu pofkep mantarları ayrı bir patlıyor.
Ne oldu? Minyonları ultiyle mi kesti az önce?
Bir rakibi katlettin.
Kaçamıyorum. Arkadaşlar bir ya dönün de yardım edin ya.
Bir kuleyi yerle... Buraya kadar. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Parılda. Arkadaşlara yardım rozetimi kazandım.
Gelir mi acaba?
Hui! Def et.
Hadi.
Numaralı kuralda dediği gibi kendine yardım et.
İşe yaramadı. Öldürdüm ama hadi.
Bir rakip katledildi.
Oy canımsın.
Merhaba dükkancı.
Ya bu karakterin de bu huyu güzel ya gerçekten.
Ne var ne yok?
Yani eğer güzel yerlere böyle atarsanız şöyle yapalım. Buradan da şunu tekrardan hızlıca koridora gidelim. Çimenliklere.
Tam on ikiden. yüz elli dört numaralı kural bilinmeyenler.
Kaç
Takımından biri katledildi.
İzci ruhu asla ölmez.
Alırsın onu, alırsın onu. Alırsın. Aldı.
Rakip seriye bağladı.
Bu kadar kolay pes etmek yok.
Rakip durdurulamıyor.
Hızlıca.
Sürpriz!
Bir rakip katledildi.
İtemlerimiz işe mi yarıyor yoksa?
Takımından biri katledildi.
Desteğe gelin. Şimdi.
Bir saha görevi daha. Bu mantar da her şeye yakışıyor.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Çok mu uykum geldi?
Ya tamam, savaşalım savaşalım diyorsun da diğerleri gelsin. Böyle peşimden geliyorlar.
Takımından biri katledildi.
Aman kaçalım.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Sıkıntı.
Bir rakip katledildi.
Takımından biri katledildi.
Rakip ikiledi. Bir rakip katledildi.
Takım çalışması yine galip geliyor. İzciler bu yüzden hep tetikte olur. Suratına bir şey mi bulaştı?
Ya internet çok güzel yerde gittim ben. Çok güzel yerde gittim gerçekten. Neyse. Olacağı varmış. Yapacak bir şey yok.
Takımından biri katledildi.
Onlar aşağı gitmişken biz de midden bitirelim.
Takımından biri katledildi.
Örnek hemen şu kuleyi bir alalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Onu ben aldım da. Keşke dönüp aşağı arkaya doğru bir şey yapsaydım.
Bir rakip katledildi.
Hmm. Arkanıza dikkat edin arkadaşlar. Arkanıza dikkat edin. Hmm. Yani şu an aslında Teemo oynarken kendimi beğenemedim. Yani çok alışkın olduğum bir karakter bir değil. Bir de aşağıda A D C gibi oynadık yani. A D C olarak oynadık doğrusu.
Bir rakip katledildi.
Sabahları mantar kokusuna bayılıyorum.
Biraz hızlanalım. Hemen şöyle bir tane mantar atalım. Hemen şöyle bir tane mantar. Hemen şöyle bir tane mantar.
Beni özlediniz mi? Bunu da buraya bırakayım.
Hemen şöyle bir tane daha mantar.
Gölgeleri def et. Bendel izcileri hep hazırlıklıdır. Malıyım.
Kaçabildim mi? Kaçtık be.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi.
Sana özel bir mantar hazırladım. Aa, eyvah.
Yahu. Ya kardeş ne yapıyorsunuz? Niye geri gidiyorsunuz ya? Mantarlarımız sanki pasif yerlerde mi kalmış ya?
Tüm yollar Bendel şehrine çıkar.
Böyle çok sanki mantıklı yerler bulamamışım gibisinden
Bir de bu var.
Bir rakip katledildi.
gibilerinden. Bak hemen kurtardım seni ha kardeş.
Rakip seriye bağladı.
Vallahi kurtardım gibi geldi sanki bana.
Takımından biri katledildi.
Dünyada görecek
Bir rakibi katledildi.
Mantarlarım oraya patlar mı? Ölürler mi? Bir şeyler olur mu? Orada mantarlar öyle bir patlıyor ki. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İzleyelim bakalım neler olacak. Alırsın onu. Çimen. Reis niye boşaltıyorsun? Çabuk al, çabuk al, çabuk al. Bir tane tutam salladım.
Sessiz olayım.
Bir tane buraya. Aman.
Hiçbir şey göremeyecekler. Bu pembe mantarları ayrı bir patlıyor.
Ay öleceğim sanki burada. Kaçarsam ölürüm. Kaçmadım. Döneyim hemen abi.
Ben de bir ara olmayacak.
Döneyim hemen abi ne ya? Arka ayrılmanda. Dön artık. Bu karakter de oldu. Ne olmuş öyle?
Bendel izcileri herkesin dostudur.
Al diyor onu, al diyor. Al diyor onu. Ah, sayemde aldın ha. Mantarları ben atacağım, sen değil.
Bu mantar da her şeye yakışıyor.
Evet, güzel yermiş.
Gölgeleri def et.
Dönüş attığım zaman acaba gözüküyor mu? Dönüş derken gözüküyor mu? Harbiden gözüküyormuş.
Bazen geri adım atmak da gerekir.
Aman aman aman. Şuraya doğru gidelim. Basalım W. Geçebileceğiz mi bakalım.
Durdurulamıyor.
Şurada. Ve şurada. Hop. Hop. Oradan şöyle.
Yerle bir.
Arkadaşım ileri vuracağınız ya. Hadi hadi hadi. Oraya doğru git. Allah ilk sap. Hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Vur lan. Lan vursana. Bir elim hayatı dedi. Denk getiremem. Hadi. Gitti. Güzel. Ya niye götürüyorsun kardeş? Çok iyi.
Biraz yavaşlamaları gerek. Bastığın yere dikkat.
Hadi yine ben kurtarayım sizi. Hadi yine ben kurtarayım. Hadi yine ben kurtarayım. <laughs> Çok değişik bir karakter ya.
İyi misin?
Sek! Sekti. Şimdi orada ona çarpar o. Kule gelir bana vurur. Hayır! Hayır! Hayır ölme lan! Ölme! Aman kaçırım. Çok tehlikeli olmuş. Her an ölebiliriz.
Her maceracı dinlenecek.
Sıkıntı abi, sıkıntı. Niye boş boşuna ölelim? Niye ölelim ki abi? Rakibe kill mil para mara kaptıralım.
Bu alışverişle bilinçli tüketici rozetimi kazanmış olacağım.
Tamam, çok güzel. Duvarda tamamladık. Şimdi şöyle baktığımız zaman
Takımından biri katledildi.
bu işe yarar mı acaba? İşe yarar mı?
Takımından biri katledildi.
Bugün güzel geçecek. Hissedebiliyorum.
Ay, aman aman. Oraya bak, hemen şey yapıyor ya. Kardeş öyle şeye de gitme da.
Bir rakip katledildi. Destan yazdı.
İzciler bu yüzden hep tetikte olur.
Benim menzilim mi uzadı ya?
Aman patlamasın.
Bir rakibi katlettin.
Aa! Nasıl öldürdün adamı? Görmedim ki, haritada bile değil. Nasıl oldu o? Nasıl?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ben görmedim ki karakteri. Attığım şeye mantara mantar
Keşfe çıkıyorum.
mantarlı sote, soteli mantar. Burada bir şey oluyor yalnız ha. Şu erikleri yiyelim, hemen şöyle geçelim bakalım işler yapabiliyor muyum?
İyi bir yürüyüş gibisi yok.
Nereye kayboldu ya? Şimdi ne yapıyor? Aniden birisi önümüze çıkar da bize şey yapar. Ama internet sıkıntı. İnternet bir sıkıntı oldu. Sakin. İnternet bir kendine gelsin.
Sana özel bir mantar hazırladım.
Kaçamıyorum ki.
İkide iki.
Kaçamıyorum abi. ikide iki yapsam olacak.
Rakip ikiledi.
Yürüyemedim ya. Zed ne yapıyorsun kardeş orada?
Takımından biri katledildi.
Zed. Mujlu oralet. Mujlu oralet mi o ya? Mujlu oralet. Harbiden mujlu oralet. Ve siz ne yapıyorsunuz orada ya? Kurban oldu.
De oradayım. Kamp yapmayı çok seviyorum.
Oy yok oldu orada.
Bir rakibi katledildi. Bir rakip katledildi.
Oy o da gitti. Ne oluyor ya? O da gitti.
İkide iki. Katliam.
Neyse oyunu bitirseydik baron mu alalım?
yetmiş dokuz numaralı kural. Eller ve ayaklar baron çukurunun içine sokulmaz.
Yalnız karakter iyi oldu ha. Böyle değişik bir şey oldu yani. Ehe. Maç gitti. Yani olacağı buydu. Ama biraz daha gidebilirdi sanki. Yani savunurlardı falan filan. Yani çok mükemmel bir maç geçirmedim. Biliyorum. Şey almışız. Çünkü üst koridor <laughs> oynamamız gerekiyordu. Ama A D C oynadık. Yani biraz değişik oldu. Ee, Morde biraz üzdü bizi orada. Ama maşallah hani elli sekiz bin hasar atarak bayağı bir hasar çıkarmışız. Yani, yani hatırladığım kadarıyla diğer oyunlarda diğer karakterleri denediğimde bu kadar hasar çıkardığımı çok fazla hatırlamıyorum. Güzel. Yani karakteri iyi oynayamadım. Koridorda oynayamadığımdan da kaynaklı olabilir. Ama güzel bir hasar çıkardı. Sevdim bu karakteri. Ee, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için de teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.